Fare zehiri ısıyla buluştuğu zaman ciddi manada ölümcül tehlikeler saçar.
Üç kardeşi zehirleyen tavuk değil, fare zehri. İlk inceleme bu ihtimali tüm şüphelerin odağına koydu.
Zehir fareyi nasıl öldürüyorsa aynı şekilde insanı da öldürebilir.
Muğlalı Topal ailesinin üç çocuğu evlerinde tavuk yemeği yedikten sonra fenalaşmış, on sekiz yaşındaki Neslinur Topal hastanede hayatını kaybetmişti. on ve on iki yaşındaki iki kardeş tedavi altında. Hayatını kaybeden ablanın otopsi işlemleri tamamlandı. Ailenin evinde de inceleme yapıldı. Fare zehri bulundu.
Uzmanlar fare zehrinin ısıyla birleşmesi sonucunda siyanür gibi tehlikeli bir maddenin ortaya çıkabileceğini ve bu maddenin de insan sağlığı açısından tehlikeli olduğunu söylüyor.
Alttan ısıtmayla birlikte e, odanın ısısı otuz altı derece ve üstüne geliyor. Bu otuz altı derece ve üstüne gelmesinin nedeniyle de e, siyanür, hidrojen siyanür haline geçiyor ve solunduğunda e, zehirliyor.
Muhtemelen havayla temas etti. Temas halinde onu o odada, o alanda olan kişi soludu ve zehirlendi. Bakın, bu tür ilaçlar evlerde gelişi güzel muhafaza edilemez.
Ancak bu inceleme kardeşlerin tavuktan zehirlenmiş olması ihtimalini de tümden rafa kaldırmadı. Çünkü bu ilaçlar aynı zamanda depolarda da kullanılıyor.
Uzun süre depolanan tavuklar yine bu tür e, kemiricilerden kullanılabilmek için etrafa bu tür e, maddelerden konulabiliyor fareler gelmesin diye. E, ve aynı şekilde bu bulaştığı zaman tavuğun etine, e, insanlar tükettiği zaman e, midede, midenin e, asidiyle birlikte yine fosfin oluşuyor ve bu şekilde de zehirlenmelere e, sebep olabiliyor.
on sekiz yaşındaki Neslihan'ı ölüme neyin götürdüğü hazırlanacak raporla netleşecek. Uzmanların ortak uyarısı ise bu maddelerin evlerde asla tutulmaması, İhtiyaç halinde bir profesyonelden yardım alınması gerektiği.
Bu tür ilaçlar evlerde gelişi güzel muhafaza edilemez. Kalan ilacını teneke kutuya koyacaksın. Kolay ulaşılabilir bir yere koymayacaksın. Sıcak alana koymayacaksın.